Gerekçesini sormaya geldim.
Kapıyı çalarak gireceksin içeri.
Ha, öyle mi? Pardon. Çalayım mı?
Tamam, gir içeri şimdi.
Evet, buyurun.
Kapıyı kapat.
Kapatayım bir saniye.
Orayı değil, burayı kapat.
Yo, burayı kapatacağım zaten. Kettle'ı getirmiştim de.
Heh.
Gerekçesini sormaya geldim.
Benim kim olduğumu, sen benim hiçbir şeyle ilgili dedin ya bana. Ben kimseden
Hayır. Benim sorumlum dedim Salih Bey.
bir dakika. Tamam, işte ben de sana dedim Salih'in sorumlusu kim?
Tamam.
Kim?
Hiyerarşi kuralı var dedim.
Şimdi hiyerarşiyi bana anlatamazsın sen.
Siz Salih Bey'e söylersiniz, Salih Bey de bana söyler.
Tamam. Hiyerarşiyi sen bana mı anlatacaksın? Ben ondan değilim. Aç kamerayı da aç, al sesi de al.
Hı hı.
Hiç önemli değil.
Evet.
Sizin önce kiminle nasıl konuşacağınızı bilmeniz.
Peki ben ne derdinize bir onu anlamadım.
Benim hiçbir derdim yok.
Ben işimi dört dörtlük yapıyorum.
Benim seninle işim yok.
Neden o zaman kalkıp arkaya geç Havva, sana öne geç diyorsunuz?
Benim seninle işim yok.
Peki ben şu an kendi kendime gerekçe üretsem nasıl olur?
Böyle böyle bir çalışma var. Bilemem.
Ha?
Bilemem.
Öyle mi?
O sizin probleminiz. Onu siz işvereninizle görüşün.
Kaynar su.
Hiç önemli değil. Ah!
Gerekçe.
Allah!
Şimdi git gerekçeni göster. Güle güle canım.